Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Pakistan'a geldik ve ilk günümüz. Hepinizin Ramazan'a hayırlı, hayır ve mübarek olsun. Rabbim inşallah Ramazan'ı bereketli kılsın hepimize. İlk projemiz katarakt projesi. Burada şu anda 20'ye yakın kişi katarakt ameliyatı oldu. İnşallah hedefimiz bu Ramazan'da 100 kişiyi katarakt ameliyatı yaparak onların o dünyasını aydınlatmak, onlara umut olmak. Gerçekten de şu anda çok anlamlı bir projenin uygulamasına şahit oluyoruz. Bunu sizin sayenizde yapıyoruz. Bağışlarınız sayesinde yapıyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten de bu yaptığınız büyük bir iyilik. Rabbim yaptığınız bütün amelleri en güzel şekilde kabul etsin. Cennetinize vesile kılsın inşallah. Özellikle katkıda bulunan bazı kardeşlerimin isimlerini zikretmek istiyorum. Burada mesela Elvan Düztaş ve ailesi kardeşimin katkıları var. Asım Tozoğlu abimizin katkıları var. Burak Aksoy kardeşimizin katkıları var. Ali Kul Abidin kardeşimizin katkıları var. Aslıhan Akyol, Neslihan Akyol bacağımızın katkıları var. Daha birçok ismini sayamadığım kardeşlerimizin katkıları var. Tabii şu anda bütçe olarak 30'una yakınını şey yapabildik ama hedefimiz 100 inşallah. Diğer kardeşlerimizin de katkılarını bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Pakistan'dan selam gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.